Fatsa ilçesinde otomobilin tıra çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi ağır yaralanmıştı. O kaza ise güvenlik kameralarınca an be an kaydedilmişti. Feci kazadaki tır şoförü konuştu. Şoför, otomobil sürücüsüne bir şey olmadığına çok sevindim dedi.
Araç sürücüsü tırın arkasına çarpıyor.
Kazanın adresi bu kez Ordu'nun Fatsa ilçesi olmuştu. Kaza Ordu-Samsun Karayolu Ilıca Kavşağı mevkinde meydana gelmişti. A A idaresindeki otomobil önünde seyir halinde ilerleyen C D'nin kullandığı tırın dorsesine hızla çarpmıştı. Kazanın şiddetiyle tıra adeta saplanan otomobil bir süre bu şekilde ilerlemişti. Durumun ihbar edilmesi üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil ekipleri ağır yaralı otomobil sürücüsü A A'yı Fatsa Devlet Hastanesi'ne kaldırmıştı. Polis ekipleri de kazayla ilgili inceleme başlatmıştı. Yaşanan kazaysa güvenlik kameralarına işte böyle yansımıştı.
Tır bir süre.
Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde otomobilin seyir halindeki tıra arkadan hızlı bir şekilde çarptığı, tıra saplanarak bir süre bu şekilde ilerlediği görülüyor. Feci kazadaki tır şoförü kaza sonrası açıklama yaptı. Şoför, otomobil sürücüsüne bir şey olmadığına çok sevindim dedi.
Yolculuk esnasında Fatsa'nın içinde yeşil ışıkta geçince arka taraftan araç geldi, vurdu bize. Hemen sağa çekip arkadaşa yardımcı olup ambulans çağırdık. Kendisini araçtan bizzat ben çıkardım. Hastaneye gönderdik. Talihsiz bir kaza. Can sağ olsun. Ay, en en güzel şey de kendisinin yaşıyor olması, çoluk çocuğuna kavuşması.
Evet.
Temennimiz odur, daha sağlıklı günler geçirmesi.